Kıymetli dostlar, yine baş başayız. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün sizlere güzel bir abdest almayı dilimin döndüğü kadar tarif etmeye çalışacağım. Ama belki başka bir dilde, belki bugüne kadar duymadığınız şekliyle, belki bugüne kadar özen göstermeden almış olduğunuz abdestleriniz vardı. Belki onları düzelteceğiz. Belki de hayatı tekrar güzelleştiriyor olacağız. Bir hayal kurmanızı istiyorum. Önümüzde zemzem suyunun akmış olduğu bir çeşme var. O çeşmenin musluğunu açtınız ve suların aşağıya doğru akmış olduğunu hissediyorsunuz. Bu hissiyatınızda ellerinizi suyun altına koydunuz ve yıkamaya başladınız. Ya Rabbi, ben bu dünya işleriyle uğraşmış olduğum ellerimi yıkıyorum. Temiz olmasını istiyorum Ya Rabbi. Ne olursun bu ellerimin kiri varsa tertemiz üstten aşağıya akan zemzem suyunun suyuyla beraberinde elimdeki kirler de aksın istiyorum Ya Rabbi. Ne olursun nasip eyle diyorsunuz. Ve ağzımıza almış olduğumuz suyumuz, bir yudum su çekiyoruz ağzımıza. Ya Rabbi, senin ismin söylenecek bu ağızla, senin ayetlerin söylenecek bu ağızla. Ne olursun Allah'ım, ağzım tertemiz olsun, pırıl pırıl olsun, miski amberler gibi koksun ki senin adın yakışır bir ağız olsun. Ne olursun Allah'ım diyerek ağzımıza su çektiğimizi hayal edin. Diyorlar ya hani, günahlarınız burnunuzdan dökülecek. Onun gibi biz de o niyetle burnumuza suyu çekerken, Ya Rabbi, senin cennetinin kokusunu almak istiyoruz. Miski amberlerin kokusunu almak istiyoruz. Ne olursun Allah'ım, miski amberlerin kokusunu almayı bizlere nasip eyle diyerek burnumuza suyu çekip, Ya Rabbi, günahlarımız burnumuzdan dökülecek diyorsun. Ne olursun Allah'ım, günahlarım dökülsün diyerekten sümkürdüğünüzü düşünün. Ve böyle temizlenmiş bir burun ve böyle güzel hazırlanmış bir abdestin devamı. Ya Rabbi, birazdan okunmuş olunan veya okunacak olunan bu ezanın peşinden kılınacak olan namaz ve senin huzuruna geleceğiz. Ne olursun Allah'ım, senin yüzüne bakacağız Ya Rabbi. Celalin, cemaline bakacağız Ya Rabbi. Cemalinle baş başa olacağız Ya Rabbi. Her taraftan kuşatacaksın bizi.
Dünya kirleri ya Rabbi, yüzümüzdeki olanlar. Sadece belki bu su temizlemeyecek ama vesilesi su olsun, ne olursun Allah. Yüzümüzü tertemiz yapalım, huzuruna tertemiz çıkalım istiyorum. Ne olursun Allah'ım, temiz eyle yüzümü diyerek yüzünüzü yıkadığınızı düşünün. Ve kollarımızı yıkarken, Ya Rabbi, ahirete gittiğimizde mahşer meydanında herkesin amel defteri verildiğinde kimisininki sağından, kimisininki solundan verilecek. Ne olursun Allah'ım, kollarımı tertemiz yıkıyorum ki amel defterimi almış olduğum kolum da tertemiz olsun. Ve sol kolu yıkarken Allah'ım, senin rahmetin büyük, senin merhametin büyük, senin şefkatin büyük. Ola ki soldan dahi verecek olmuş olsan amel defterimizi, rahmetine sığınıyoruz ya Rabbi diyerek sol kolumuzda yıkıyoruz. Ve Ya Rabbi, mahşer meydanında güneş başınıza bir karış kalana kadar ineceksin diyor. İlahi ya Rabbil Alemin. Biz şu andaki sıcaklıklara dayanamıyoruz. O zamanki o sıcaklıklara nasıl dayanırız ya Rabbi? Nasıl dayanırız? Bir karış kafamıza indiği zaman biz altında nasıl dayanırız ya Rabbi? Başımıza mest ederken ne olursun Allah'ım, başıma abdestin nuru ile nurlandır. Başımı o güneşin olduğu, o sıcaklığın olduğu günlerde yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi diyerek başımıza mestettiğimizi hayal edin. Ve kulaklarımızı yıkarken, İlahi ya Rabbil Alemin, sen diyorsun ki kabir azabı var, kabir var, ahiret var, inanıyoruz, iman ediyoruz. Oraya girdiğimizde Münker Nekir melekleri gelecek ve onlar soracaklar, dinike, rabbüke, kitabüke sorularını sormaya başlayacaklar. Ama arkadan seslenecekler. O arkadan seslenişte ne olursun Allah'ım, kulaklarımı yıkıyorum. Kulaklarım açılsın, duyayım net seslerini ve o bana sorduğu zaman dinike, dinim İslam, kitabüke, Rab, kitabım Kur'an, Rabbüke, Rabbim Allah, Peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem demeyi bana nasip eyle ya Rabbi. Kulaklarım duysun ya Rabbi. Onun için kulaklarım da tertemiz olsun. Ne olursun Allah. Enseye mestettiğinde diyorsun ki hani damarların geçiş yerleri var ya. Oraya su telaffuzu yapıldığı zaman bütün azalarımız uyanmakta.
Bu bedendeki şu azaları, içimizde ne kadar organlarımız varsa hepsinin uyanmasını nasip eyle. Sana her şeyimle beraberinde secde eden, her şeyimle beraberinde dua eden, her şeyimle beraberinde sana yalvaranlardan olmamı nasip eyle ya Rabbi diyerek enseme de mest etmeyi nasip eyle diyoruz. Ya Rabbi, sağ ayağımı yıkıyorum. Hani diyorsun ya, kıldan ince kılıçtan keskin sırat köprüsü. İlahi ya Rabbil Alem, ayaklarımızı kaydırma diye. Ayaklarımız tertemiz olsun. Sırat köprüsünden ayaklarımız kaymasın. Cehennem içerisine düşmüş, altından yanmış olan o alevler ayaklarımızı yakmasın ya Rabbi diye. Sağ ve sol ayaklarımızı yıkayıp daha sonrasında Ya Rabbi, ben bu niyetlerle bu abdesti aldım. Bu niyetlerle senin huzuruna çıkacağım. Ne olursun Allah'ım, ellerime kaldırıp Allahu Ekber dediğimde dünya perdesini arkaya atıp Kabe-i Muazzama'yı karşıma koyup senin huzurunda olarak sahih bir namaz kılmayı da nasip eyle diyerek bu huzurla çıkmayı ve son olarak oradan içeceğimiz, abdest aldığımız sudan içeceğimiz yudum su. İlahi ya Rabbi, zemzem suyunu gözesinden içmeyi nasip eyle. Zemzem suyunu gözesinden içmeyi nasip eyle. Mekke'ye, Medine'ye, Arafat'a, Hira Nur Dağı'na gitmeyi bana nasip eyle. Ümmeti Müslümana nasip eyle. Sevdiğim, saydığım, değer verdiğim kimler varsa, bu videoyu seyreden kimler varsa, bu videoyu paylaşan kimler varsa ne olursun Allah'ım, onlara da böyle güzel abdest almayı ve onlara da o güzel beldelere gitmeyi, Kabe'ye yüz sürmeyi nasip eyle. İlahi ya Rabbil Alemin, biz bir şeyler yapacaksak canı gönülden yapmayı nasip eyle. Bir şeyler vereceksek sağ elimizin verdiğini sol elin bilmediği gibi gizli olmasını da nasip eyle. Her şeyi bağışlayan, her şeyi affeden sensin ya Rabbi. Ne olursun Allah'ım, affettiğin kullar arasında olmayı nasip eyle. Cennetinle, cemalinle daha bu dünyadayken müjdelenenlerden olmayı nasip eyle. İlahi ya Rabbil Alemin, varlığın, birliğin, tekliğin hürmetine, ismin, celalin, cemalin hürmetine ne olursun Allah'ım, bütün hastalarımıza bu vesileyle şifa eyle. Dertli olanlarımıza devalar eyle. Borçlu olanlarımıza ödeme kolaylığı ihsan eyle ya Rabbi. Tegabbel minna sirr suretil Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.